Kahraman seçiyor.
Evet arkadaşlar.
Kahraman seçiyor.
Kapışmak için
Düşman kahraman
Birkaç dikiş dikmemi
can atıyor.
seçiyor.
ister misin?
Ne oldu, ne oldu bir anda ya? Ha. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Mustafa, bugün sizlerle League, e, League of Legends diyecektim.
Hanabi, Sanjo.
Mobile Legends Bang Bang oynayacağız.
Takımın kahraman seçiyor.
Ee, Argus karakterimizi seçtik. Karşımızda Cici var. E, Change var.
Efendim, emriniz nedir?
Büyücü, Hanabi, Alpha e, ve beşinci piki bekliyoruz. Bakalım hangisi olacak.
Bir kar tanesi kadar geçici,
Bizimki de ne almış?
Düşman
bir buzul
Bu hero'yu
kahraman seçiyor.
kadar ebedi.
bilmiyorum. Yorum yapmayacağım. Aura iyidir. Ee, Fanny var. Fanny oynamayı biliyorsa kazanırız.
Sabahları barut kokusuna bayılırım.
Aa, Gattar'ın deneme kartı gelmiş ama elit. Savaş planımı göstereyim size. Kullandığım plan bu doğrultuda. Ürünüm bu şekilde. Ee, umarım bu maçı da kazanacağız. Sezon yeni başladı. Sezon, bu sezonda ikinci maçım. Yok, üçüncü maçım bu e, sezon. Birini kazandım, birini kaybettim. Epic ikideyiz galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, güzel işler yapmaya çalışacağız. Bakalım. Cici biraz problem yaratacak bize maçın ilk dakikalarında. Manisa yirmi beşinci ligimiz var. Şöyle göstereyim. Ee, onu da yukarıya doğru taşımak istiyoruz tabii ki de. Biraz şey yapıyorum. Takım savaşından uzak kalıyorum. İyice kasana kadar.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Benim huylarımdan bir tanesi bu. Umarım başarılı oluruz. Bakalım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Canlı yayın özelliğimiz açık.
Minyonlar doldu.
Oyunda. altmış beş ping ile oynuyoruz. Biraz yüksek.
了解。
Kullandığım internete göre. Cici geldiğinde double tap yaparak vuracağız. Bakalım. Cici de şu an savaşta galiba.
Geri çekil.
Bir zamanlar merhamet dolu kalbim
Kaçırdık bir tanesini.
Toplan.
şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Şöyle hemen uzayalım abi. yirmi beş altın karımız var. O kaçırdığımız oradan amorti ettik. Hadi be. Güzel karaktermiş bu arada. Gir kanka gir.
Yargının ta kendisi.
Ama şunu kaçıracağız. Çık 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 çık.
Kan ve şiddet beni cezbediyor.
Saldır. Geri çekil.
Ya ne saldır oğlum.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
İlk kan.
Güzel aldık onu.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Şov yaptı şov. Şov yaptı. Biraz sessiz kaldım. Ne olacağını bilmediğim için. Çok başka yere evrildi, evrildi maç vallahi billahi.
Göster kendini, seni aşağılık yaratık.
Bir anda oldu her şey. Çık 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 çık.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya çık güzelim. Çok zorluyorsun ya.
Düşman katledildi.
Avantaj bizdeydi bak. Elimizde veriyoruz ya.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
Aha çekersin. Uğraş bakalım bir on saniyede bak. Ne kadar sürede çekeceksin. Hadi aslan. Güzel kaçtık bu arada. Kaplumbağayı alıyor olabilirler şu an. Sisi de takımın en çok kasanlarından bir tanesi.
Kaplumbağada toplan.
Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin.
Gidelim oraya, bir savaş dönüyor.
Düşman katledildi. Saldır!
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla
Düşman katledildi.
Çok güzel.
bitecek.
Toplan! Toplan! Takım arkadaşın katledildi.
Ya güzelim çok zorluyorsun ya. Harbiden çok zorluyorsun.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Herkes ölümü tadacak. <laughs> Ben hariç.
Çektin mi kardeşim?
Toplan! Anlaşıldı.
Aslanım benim.
Düşen melek ben olmasaydım, Koca yerini Rafael alırdı.
Geri çekil. Seri katil.
Güzelim benim, çekersin. Ultisini de attı salak. Hı.
Ulti kullanıma hazır.
Sen ne güzel çekiyorsun öyle ya. Bir daha sakın kimseye kanca atma.
Sakın o meleğin adını ağzına alma. Ah Rafaela.
Sakın bir daha kimseye öyle kanca atma bak.
Geri çekil.
Kitabımda merhamete artık yer yok.
Geri çekil. Toplan.
İster insan, ister imparatorluk, herkes yargılanacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Uyarıyorum adamı. Kör olmasın.
Geri çekil.
Ben şuradan biraz altınımı alayım.
Düşman katledildi.
Oh, Sisi iyice geriye düştü ya, süper.
Takım arkadaşın katledildi.
Vur vur vur. Yıktık tamam.
Bir kuleyi yıktın.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız.
Şunu da alalım. Acil benim şey bitirmem lazım. Tamam.
Ulti hazır değil.
Bana yoğunlaşacaklar biraz.
Düşman kayıp. Düşman kayıp.
Sakın o meleğin adını ağzına alma.
Düşman katledildi.
Ah Rafaela.
Ulti hazır değil.
Aslanım.
Kana susamış.
Bu dünyada zayıflara yer yok.
Kaplumbağada toplan.
Geçmiş olsun kardeş.
Toplan. Saldır.
Kitabımda merhamete artık yer yok.
Düşman katledildi.
Güzel asist aldık oradan. Çılgın bir Argus oyunu sergiliyorum. Sadece kill alamıyorum.
Yaptıklarım yolunu kaybeden bütün ruhlar için.
<laughs> Örümcek adam. <laughs> Fanny diyor büyük ihtimalle. Fanny de çok güzel. Çok temiz bir oyun çıkartıyor bu arada. Bayıldım yani.
Ezip geçti.
Güzel. Kargımızı aldık biz. Ultimiz geldi.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir tık daha kasalım zaten takımın hiç, takımda hiç kimsenin kimseye ihtiyacı yok.
Rakipsiz. Ulti hazır değil.
Öyle bir oyun düşünün. Çok rahat bir maç oluyor bizim için.
Yargının ta kendisi.
İkide iki.
Mistiğe doğru giderken ara ara böyle videolar çekip
Takımın bir kule yıktı.
e, içerik çıkartacağım YouTube'a da.
Saldır.
Uzun videolar olsun diye.
Efsanevi.
Güzel. Sis ölmüş. Şu kuleyi açalım hemen biz.
Kan ve şiddet beni
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel güzel kastık çünkü.
cezbediyor.
Seri katil. Bir kuleyi yıktın.
Kaplumbağayı alın.
Kaplumbağaya saldır. Kaplumbağaya saldır.
İster insan, ister iblis olsun, herkes
Güzel.
Takımın bir kule yıktı.
yargılanacak.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Savaş büyüsü beklemedi.
Gaddar rahipler, hepiniz öfkemi tadacaksınız.
Toplan. Bir düşmanı katlettin. Takımın kaplumbağayı katletti.
Düşen korkarım ki yerimi Rafael alırdı.
Efsanevi katledildin.
Hadi be.
İkide iki.
Ölmeseydik iyiydi. Tek ölmeyen Fanny şu an.
Toplan.
O da çok güzel kasıyor. Ee, altı bin altı yüz altın kasmış. beş bin beş yüz, beş bin altı yüz de ben ikinciyim. beş bin beş yüz aynen. Hemen hemen hepimiz çok iyi kasmışız. Bizim support gitmiş ama. Bakalım nereye gitti. İki tane kule açtık üstten. Alttan bir kule, ortadan da bir kule açılmış.
Ulti kullanıma hazır. Toplan.
Hiçbir kulemizi vermemişiz.
Göster kendini, seni
Vatan savunur gibi
Yoldayım. Beni
aşağılık
savunuyoruz üst tarafı.
bekle.
yaratık.
Dilerim ki Hiçbir kuleyi vermeden kazanırız. Çünkü prensiplerimden biri bu.
Ulti kullanıma hazır.
Kule vermeyi sevmiyorum rakibe. Ne kadar kule verirsek oyun alanımız o kadar daralıyor. Onlar da zaten bunun farkındaki üstten kule açmaya çalışıyorlar. En açık yer üst taraf olduğu için. Franco main'im bu arada. Franco'yu da çok iyi oynuyorum.
Herkes ölümü tadacak. <laughs>
Fırtınaya da çıktık. Allah Allah.
Katledildin.
Ultim iptal oluyor, o yüzden şey yapamıyorum.
Hem böyle bitmeyecek.
Takım arkadaşın katledildi.
Kardeşim çık çık, açamazsın.
Efsanevi.
Franco benim kilidim. Ama onlar da bir şeyler yapabilir bence şu bölgelerde. Oyun alanımız kısıtlandı şu an. Açtılar o kuleyi.
Kuleniz yıkıldı.
İkinciyi de açarlar büyük ihtimalle. Tahmin ettiğim. Ama ortada da bizimkiler şov yapıyor.
Takımın bir kule yıktı.
Oğlum adamlar bitiriyor lan hadi.
Bir zamanlar
Anlaşıldı.
Alo.
merhamet dolu kalbim şimdi öfkeyle yanıp tutuşuyor.
Kuleniz yıkıldı. Tamam.
Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin.
Düşman katledildi.
Çok güzel.
Efsanevi. Lord'a saldır.
Bunu açalım.
Tamam.
Şuradan ittirelim biraz. Minyonlar gelmiş oraya kadar.
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bitecek.
Benim minyonlarıma vuruyor. Argus oynadığımızı biraz gösterelim arkadaşlar ya.
İster insan, ister iblis olsun, herkes
İyi kastık şu.
Takımın
Vallahi iyi kastık ya.
yalnızdır.
lordu katletti. Toplan.
Yük biriktirince bu arada e, dürtüden şey oluyor.
Tamam.
beş tane yük biriktirince güzel bir hasar ve saldırı hızı kazanıyorsunuz. Öneriyorum. En iyi bence Argus şeyi budur.
İki de iki. Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin.
Bir zamanlar
Hadi be oğlum, hasar işlemiyor adama.
Katledildin.
devam etmeli.
Neyse Franco'yu aldık. Melisa da ortalarda bir şeyler yaparsa.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi Melisa be. Çoğu kuleyi açtık. İyi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bende bir şey var. Çok arkadaşlar diyorum.
Tamam.
Bunu azaltmam lazım. Ee, bende bir şey var. Şey yapıyorum. Bu oyunu oynarken çok böyle sessiz kalıyorum ben.
Kalbimdeki gölge çukurdan çok daha derin.
Siz de fark etmişsinizdir.
Takım arkadaşın katledildi.
Uncharted'da falan mesela bunları yapmıyordum bu kadar. The Last of Us'ta falan.
Geri çekil.
Enteresan.
Saldır.
Ve şüphe
Düşman ikide iki attı.
Oo.
Susamış. İkide iki. Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. İkide iki attı.
Çok kötü kaybettik orayı ya. Güzel. Şuradan şunları açalım bir.
Karanlıktan var olan dünya yine karanlıkla bitecek. Göster kendini, seni aşağılık yaratık. Düşen melek ben olmasaydım, korkarım ki yerimi Rafael alırdı.
Çok fazla odak yapıyorum bu oyunu oynarken ya. Yoruyor beni bu da.
Toplan. Anlaşıldı.
Bu maç dönebilir mi bakalım. Evet, iki binlik bir fark var arada.
Sakın o meleğin adını ağzına alma.
Düşman katledildi.
Ah Rafaela.
Her an her şey olabilir. Change giderse sıkıntı yok ama.
Düşman katledildi.
Güzel. Fanny çok güzel adam eksiltiyor.
Buraya kadar.
Ben de buradan biraz yarmaya başlayayım.
Kitabımda merhamete artık yer yok.
İkide iki. Düşman katledildi. Rakip katledildi.
ほら、頑張れ頑張れ。
Takımın bir kule yıktı.
Hadi bakalım. Açalım bitirelim artık. Hadi ya. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.
Zafer!
Çok fazla konuşamadım. Acemiyim bu tip oyunlarda e, video çekmeye. Umarım zamanla düzelteceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.